Bu adam çok tehlikeli görünüyor.
Ne yapacağız?
Bunu bana bırak. Gel bakalım serseri. Dans edelim.
Akıl olsa kafasında saç olurdu. Kimse bana inanmıyor.
Bütün sözlerin yüz. Aferin sana. Hocam on milyon sekiz yüz elli altı bin iki yüz seksen altının karekökü bin iki yüz seksen dörttür hocam. on milyon karekökü bin iki yüz.
Şuna bakın, kokoşlar eski numaralarına başlamış. Niye şaşırmadım acaba?
Ben hep şaşırırım. Vay canına, şuna bakın, bir kamyon. Bu adam çok tehlikeli görünüyor.
Ne yapacağız?
Bunu bana bırak. Gel bakalım serseri. Dans edelim.
Akıl olsa kafasında saç olurdu. Kimse bana inanmıyor. Böyle hayat olmaz olsun.
Kocamdan rahatsız oluyormuş. Olmaz öyle şey dedim. Kemal'im yapmaz. Kemal'im yapmaz.
Şaka mısın abi sen? Ne oldu ya? Unutkanlığın zıvanadan çıktı. Neyi unuttum? Bir düşün bakalım. Elektrik faturasını ödemeyi unuttum. Yok, onu unutacağını bildiğim için ben ödedim, o değil. Aa, tecil için iki haftan kaldığını söyleyen belge geldi askerlik şubesinden. Onu söylemeyi unuttum. Asker kaçağı mıyım ben şu an? Bayağı asker kaçağısın bu arada, öyle. Sen Harvard'a kabul edildin yüksek lisans için. Ben sana onu söylemeyi unuttum. Lan ben Harvard'a geçen sene başvurdum. Evet ya, geçen seneydi. Neyse, askerliği halledip tekrar başvurursun, boşver. Gamze aşıkmış sana. Çekindiği için bana söyledi sana söyleyeyim diye ama onu söyledim. Beş yıldır platonik aşık olduğum hayatımın aşkı Gamze. Aynen o. Lan söylemedin bana bunu.